Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric kendine aldığı yeni arabasıyla birlikte ilk gezintisini yapıyor ve İstanbul Köprüsü'nden giderken, yani köprünün üzerinde arabasıyla giderken bizlerle bir fotoğrafını paylaşmış. Bu fotoğrafı ise fanları tarafından çok sevilmiş. Erkan Meriç'in ise kendisine yeni araba aldığı söyleniyor ve biz de bu haberi hemen sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere Erkan Meriç Savaşçı dizisinin başrol oyuncusuydu. Dizi bilinmeyen nedenlerden final yaptı. Sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.